Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde ama bizimkiler yok, tek başımayım. Bugün bizimkilerle sabah bir toplamaya çalıştık. Doktor uyuyakalmış. Mıstık'la da abi ikimizin de uykusu vardı. Doğru düzgün bir oyun çıkaramadık. Hemen şöyle bir sürü bir şey alıyorum. Abi gerçekten bugün hala aslında uykum var da yorgunum arkadaşlar. Kaç gündür depo yapmaya çalışıyoruz falan filan. Şöyle bir yardıralım abi herife doğru. Depo derken daha ya bir gün sonraki videoyu bile <laughs> yapamadık daha. Merak etmeyin, önden gitmiyor. O gün falan <laughs> çekiyoruz böyle garip bir şekilde. Depoyu bir türlü yapamıyoruz. Neyse, sağlık olsun. Hayır. Tamam abi, o arkadaşı attık. Bizimkiler gelir inşallah benimle. Ne yapıyorsun kardeş? Seni attık da ben de düştüm. <laughs> Sağlık olsun kardeşim. Kardeşim hadi bakalım bir dörtlü oynayayım dedim arkadaşlar ya. Canım çekti dedim. Ulan dedim. Aa, fırın gene bozuldu. <laughs> Fırından hiçbir şey çıkmıyordu da. Şöyle alalım. Abi bizim takım çok iyi kaplamamış bu arada, onu söyleyeyim. Azıcık daha blok alalım, blok kalmıyor ondan sonra. Onun üstüne bir tur ben yün kaplasam nasıl olur acaba, onu düşünüyorum. Paso fireball falan attı bizimkiler. Yani yün kaplaması abi herif kazmayı geliştirirse benim yaptığım gibi, ben öyle yapıyorum sadece böyle bir şeyle kaplayanlara. Bir kazmayla atlıyorsun, kırıyorsun direkt. Abi bu arada bu yol leş. Ben şöyle bir yol yapacağım. İki taraf için de iyi olsun. Düzgün kapışalım. Yensek de yensek de. Aha, onlarla biri daha uğraşıyor sanırım. Hayır, blok yetmiyor. Yetmedi bloğum. Biz de kırıldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Tanımadığın anda girince böyle oluyor kardeşim. Vur vur kafasına, vur kafasına. Yani bizimkilerin de yapacağı bir şey yok ki abi. Yani ortadan gelmiş herifler bize. Komisyonu bitirir bitirmez. Arkadaşlar yapacağım şey şu, Blue Base'e gidiyorum abi bak. Ben bu Bed Wars'tan yıllardır anladığım bir şey varsa biten takımın base'ine git saklan. Saklanmadı, geliş. Çünkü yandaki takım bizi bitirmeye çalışacak. Bunlar sürekli rushlayacak falan filan. Birazcık akıllı oynamak lazım. Şöyle yukarılara kaçarsa bunlar beni takip etmez. Bizim base'e dalarlar. Derken yukarıdan biri vuruldu, alttan biri vurdu. Hiçbir şey anlamadım ben ya. Clutch atacaktım, bu sefer de alttaki tutturdu. Nasıl olduysa. Çok enteresan. Neyse, ikinci partta devam ediyoruz. Yalnız var ya, bizimkiler oynadığımızda hiç böyle rakip çıkmıyor ya. Üçlüde dörtlüde. Bunlar yani anlamıyorum. Tek başıma kaldığımda biraz takımdakiler böyle armut oluyor ya arkadaşlar. Kırdırmazdık mesela biz o bedi. Kırdırdıktan sonra zaten dağılıyorsun kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bizimki ne yapıyor? Direkt build site diye yukarı mı çıkıyor? Abi bir de ayrıca bed böyle kaplanır kardeşim. Sadece bir tane endstone koyayım, üstüne şey koyayım. Olmaz. Gerçi her türlü bir TNT'lik şeyi var da. Bizimki ana yol yaparken düştü sanırım. Burayı tam anlamadım ama şöyle ve şöyle. Tamam, süper. Şimdi kazma balta da alalım bence, gidelim. Çünkü malzememiz de var abi, baksana güzel. Şöyle hemen bir balta kazma kılıç alsak şöyle. Mükemmel. Sağdan soldan bizimki sağ tarafa yol yapacak gibi. Ne yaptı ki bizimki, Allah aşkına bizimki ne yaptı?
Yani amaç nedir? Ben şuradaki elmasa gideceğim. Oraya yeşil de geliyor. Ne yapak abi, yeşil geliyor diye gitmeyeceğiz mi, değil mi? Mecbur gideceğiz. İnşallah yine kırılmayız. İşte dörtlülerde giriyorum. Dörtlülerin böyle tanımadığım insanlarla oynamanda sıkıntısı bu abi. Ne kadar iyi oynarsan oyna, oyun başından bahsediyorum. Oyun sonuna kadar takımın bir yere kadar getiremezse, gelişemezsen mümkün değil gibi. Bloğun sıkıntı, malzemen yok, zırhın yok, hiçbir şey gelişmemiş falan. Dayanma mümkün değil. Ama biraz geliştikten sonra istiyorsa tek kişi ol, istiyorsa bütün cihana karşı ol, bunu yıllarca kanıtladık kardeşim. Bir şekilde oynuyorsun. Şöyle bomba alıp biraz da blok alacağım. Şunları atıyorum. Şöyle 3 kafam kaşındı. Şimdi trap geliştirmeyeceğim. Onu sharpness için falan bekletiyorum. Senin yapacağın yol da anca senin gibi olur işte yani. Yukarı doğru çıkmış çıkmış. Düşmüş mü artık, ne yapmış? Garip tip. <laughs> Zaten tipinde bir sıkıntı vardı arkadaş. Benim takım arkadaşlarım çıktım bu arada. 3 kişiyiz. Biri çıkmış. Bak kimse çıkmamış. Sadece bizim takımdaki çıkmış. Görüyor musun? Bütün oyun sadece benim bir arkadaşım yok. Herkes 4 kişi. Maalesef yapacak bir şey yok kardeşim. Yeşil bize gelebilir. Birader. Salar mısın orayı? Bak koruma geliştirdim bize, bak görüyor musun? De ki bu adam ne bizim takımın iyiliğini hiç düşünüyor de. Salayım de. <laughs> Tabii ki öyle bir şey demeyeceğini hepimiz biliyoruz da. Burada böyle bekleriz, adam gelir kırar, naneyi yerik. Bu muhtemelen zırh olmak için biriktirdi. Ben hiç zırh olmak için biriktirmedim ya. Yeşile gidip bir tık denesem olur mu sizce? Bence olmaz. Ha, deneyince de kendimize düşman edinmiş olabiliriz. Bu ne abi? Herkes niye yukarıya? Aha, iki kişi base'den çıktı, biri geri geliyor. Şurada bunu kastığımı zannetsin ama bana her türlü gelecek abi. Buna bomba kullanmayacağım abi. Tamam. Geri dönüyorum. Bizimkiler niye bu kadar yukarıdan gitme heveslisiler? Hiçbir fikrim yok. Bir tane regen açsak aslında base'e. Ortaya gidemedik. Base'den çıkınca kırılacağımızı düşündüğüm için çıkamıyorum. Bu arkadaş bir şeyler alıyor alıyor, chest'ini atıyor falan. Kaç tane oldu? Abi niye altın birikmiyor ya burada? Çok enteresan. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam mı? Mük. Sağa sola dikkat ediyorum. Yeşile bir tık deneyeceğim. Lan. Kırmızı şortlu yeşilli. Kaçma beni görünce. Kim kaçıyor lan? Kaçan kim falan. Kırıldık. Kırıldık, kırıldık, kırıldık. Bu herif ben lagırım herhalde. Acayip lag var serverda. Geldim, geldim. Engellediniz mi? Hala burada bir şey kırılıyor. Abi pizza olan mısın sen? Yok, bu diğeri. Arkadaşlar Allah aşkına. Yani bir düzgün takım arkadaşı gelmiyor şu random girdiğimde ya. Bir aklı başında bir adam gelsin artık ya takıma. Ya fırından ne oluyor? Abi görünmez olsa izi çıkar. Kimse yok. Hah, görünüyor şu an.
Herifler özellikle oyun başı inviz alıp bize gelmişler ya. <laughs> Demek ki orada kırılıyor görünüyor da abi oyun bug oluyor bazen, öyle zannediyorsun yani. Bilemiyorsun ki öyle var ya, oyunun 50 kere bug olduğu oldu. Kendi kendine kırılıyor gibi oldu. Ben yemin ediyorum öyle zannettim. Nereden bileceksin? Yine rezalet bir takım var. Yani direkt zaten kırıldı. Oyun başı yukarı yol yaptılar. Değişik değişik hal ve hareketler. <laughs> Çözemedik yani. Şöyle bir gideyim sharpness falan geliştireyim. Şu zaten oyun başından beri bu ikisi bir şeyler kasıyor, hiçbir şey yaptıkları da yok. Şurada malzeme kalmasın. Hah, red kaldı. Bir de şu yeşil aradan çıkarırsak mük olur. Böyle bir şey yapacağım abi. Bak şu ve şu. Tamam. Sonrasında da kılıç almaya çalışacağım. Geliyorlar mı şunlar? Bunlar bitirmek için gelecek abi bizi de. Tabii ki biz onları bitireceğiz inşallah. Korumamız da var. Şu an sharpness'ımız da mı var bizim? İkisini de ben mi geliştirdim? Öyle oldu sanırım. Gelmiyor aslında herif. Elması sürekli almaya çalışacağım arkadaşlar. Geliştirmeye çalışacağım. Bu arada 6 elmayı değil, bombayı 3'e koyacağız. Red de kırıldı. Red de bizim kaderimizi paylaşıyor. Ya elimden geldiği kadar dayanmaya çalışacağım. Oynamaya çalışacağım. Bizimki şu kafası iyi galiba. Oyun başı direkt yukarı tepeye çıktı. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece yukarı tepede bir şeyler yapıyor. Yukarı tepede duruyor. Şu ne yapıyor abi? Abi senin yaptığın yavaş yol falan da değil. Seninki daha da yavaş. Hah. Allah cezanı versin senin be. Vuramadım bir türlü adamı ya. Vursa ne güzel fırına bir daha gelmezdi o. Kendini de öldürmek istemiyorum tabii ki yani. Takım arkadaşımı da trollemek gibi olur. Ayıp olur da. Fireball jump'la falan mı geçti bizimki mi bomba attı çözemedim orayı. Peki elmasları almaya çalışacağım. İki taraf elması da yiyeceğim bombayı yiyene kadar abi. Fireball yiyene kadar. Bak şimdi demek istediğim bu. Oyun başı ölmedik ya. En azından bir kendimizi geliştirebildik. Bizimki ortaya gider inşallah malzeme getirir. Oyun başı bir kendimizi bir tık kurtardık gibi. Şu an bak şu an fırın geliştirebiliriz. Mantıklı olabilir. 4'e geliştiriliyordu sanırım. Bir tane var şu an bizde sanırım. Chest'te var mı? Yok, chest'te bir şey bırakmadım. 4'e fırın geliştireceğim direkt arkadaşlar. Hani base'den bayağı fireball'lar, fireball'lar direneceğim yani. Başka türlü tanımadıklarına girdiğinde ve takım arkadaşların kötüyse başka türlü hiçbir çıkar yolun yok bunu yapmaktan başka, pardon. Hiçbir çıkar yok. Ve kendime uzak tutacağım abi. Riske de almayacağım. Çünkü bir lag oluyor. Bir an oyun bir duruyor. Herif seni kesmiş oluyor. Öyle bir sıkıntı var. Abi bizimki oynuyor diyecektim herhalde diyecektim. Düştü. Fırından çıkmış mıdır düştüğü şeyler? Evet abi sanırım fırından malzeme geldi fırına. Peki zorda kaldığımda bir de şöyle bir şey yapmak için 2'ye koy. Mantıklı değil mi abi? Baktım 2-3 kişi daldılar bir yandan olduğunu anlamadan. Tertemiz golemini koyarsın.
Doğru diyor.
Şimdi onların yeşille sarının birbirine dalmasını bekleyeceğiz. Kırmızı bitmiş. Tertemiz. Ortaya gidebilirim aslında. Şuradan ama bak. Hani onlara gözükmeden. Ha buraya herif blok koyuyormuş, siliniyormuş. O yüzden böyle tedirginmiş. Onlara gözükmeden abi yeşillere. Ortaya da bir yolumuz olsun. Yukarıda biri.
Her an nane yiyecekmişim gibi geliyor da. Bunlar yere konmuyorlar ya. Havada takılıyorlar. Şunu al. Bunlar atlamaz herhalde aşağı. Atlasa bile. Yellow geliyor. Abi dur, ben hiç risk almayacağım. İki kişi geliyorlar çünkü. Bunlar direkt bana gelir tek bir kişiyim diye. Düştü la biri. Orada yukarı mı çıkıyorlar hala yine? Oo. Harbiden çok acayip. Şu an bak Emerald'a ihtiyacım var ama bak. Dönmek zorundayım. Şuradan faydalanıp Yellow 4 kişi. Yellow abi niye tepelerde geziyorsunuz ya? Anlamadım bu işi ya. Ne yapıyorlar tepelerde? Ne işleri var bunlar? Hayda. Biraz kasayım abi, dur bekleyeyim. Tamam, Yellow'da 2 kişi kaldı. Yeşil base'e TNT'siz falan girmek çok saçma olacak. Abi şunu da alırsam, aşağıdakini de alırsam bir invis bir jump alırım. O zaman belki biraz şansım olur. Aa, buraya da atmışlar. Bunu görmedim. Adamlara fokus olduğum için. Invis jump speed alabilirim. Speed, invis jump speed üçlüsü işimize yarayabilir. Şuradan gidiyorum. Dikkatliyim. Konsantrasyon full. Heyecan yok. Harbi yok. Düşersem kendi armutluma. Heyecan yaptığımdan düşmem yani. Hop. Heyecan yok kardeşim. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Golem oyaladı bir an. Ne yapıyorsun lan? Cücük Ramazan.
Nerede?
Tamam, onu da kestik. Heyecan yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Yellow hadi lan. Kır lan. Abi mecbur tek sığınabileceğim olan Red Base'e gidiyorum. Biri invis olmuş olabilir. Bir particle gördüm ama. Allah sonumuzu hayretsin. Hadi Yellow'um, hadi Yellow'um. Altı elmamız da bitmiş. Abicim. Oha! İşte bu. İşte bu. Yellow. Abi O7. Yellow O7. Adam. Yellow O7, yemin ediyorum. Selam yani. Sen adamın dibisin ya. Bunu da şöyle koy. Şu altı elmayı şöyle koy. Şunu da. Ortaya git. Ortaya git. Şuradan kazanırsam arkadaşlar. Tarihin tozlu raflarına bir efsane oyun daha diye geçer. Çenem kıt kıt ediyor lan. Benim çenem çıkıyor bazen böyle kıt kıt ediyor. Tarihin tozlu raflarına geçemedik. Biri daha geliyor ortaya. Şunu yalnız yakalamam lazım. Diğerlerini bekliyor.
Hah, hiç vuramadı. Hiç vuramadı yani invizim geçmedi demektir bu. Hop. He oradayım, he oradayım. Oradayım aynen. İşte bu da, işte bu da. Victory. Benim ismim de Tony Rose bu arada arkadaşlar. Nick değiştirdim. Takip edenler var. 6 kill liderlik. Abi bunun üstüne oyun atmazsın. Tarihin tozlu raflarına bir ADŞ efsanesi daha yazıldı. Sabahtan beri o kadar moralim bozuk. Hiç oynayamıyorum. Hiç başaramıyorum. Lan dedim gireyim, moralim bozmayayım. Dörtlü mörtlü olsun gireyim dedim. 10 numara uykum var sabahtan beri. Yorgunum kaç gündür depo mepo. Zaten yeni geldik hafta sonu biliyorsunuz. Saatlerce araba kullandım falan. Yok kaç gündür yorgunum, bir türlü dinlenemedim. Oynayamıyorum da oyun son videolarda ama bu video sakinlikle başardık kardeşim. Başardık Adrian. Arkadaşlar orada 2 vs 1 daldılar. Golem koyduk. Onu oradan kestik. Bunu buradan kestik. Fireball jump'lar. Sonu da çok güzel oynadık. Tam herif bize vurup izimizi geçiremedi. Diğer orada Fireball'ı bekliyordu. Onu da attık. Diğeri de en sonki de düştü herhalde, anlamadım. Mükemmel bir oyundu dostlar. İlk part ya ne kadar saçma sapan takım arkadaşları geliyor görüyorsunuz. Yani kazanmanın başka çaresi yok. Dedim ya size bir partın ortasında. Oyun başıysa yapacağım bir şey yok ama oyun sonu bir tık geliştiğim zaman bir şekilde kazanamasam bile direniyorum abi. O direnci gösteriyorum. Oyun başı abi sharpness, kılıç hiçbir şey yok. Malzeme yok, bomba yok, altı elma yok, hiçbir şey yok. Direnemezsin abi. Oyun başı full rushlarlarsa ama birazcık zaman verdiler miydi? İşte böyle oluyor. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videonun da artık o like butonunu parçalarsınız diye düşünüyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.